20 liraya 1000 beğeni, 100 liraya 1000 takipçi. Gel koş koş, bu fırsatı kaçırma. Sosyal medyada bot takipçi basmak. İşini iyi bilen binlerce sosyal medya uzmanının defalarca bot takipçi basmayın demesine rağmen hala beğeni ya da takipçi satın alanları anlayabilmiş değilim. Güzel kardeşim, adın sanın duyulmamış bir tekstilcisin. Hesabına bir giriyorum 300 bin 400 bin takipçin var. Beğenilerine bakıyorum, reklam ya da bot bastıkların hariç 15-20 beğeni. Sence bunu yiyor mu insanlar? He, dolandırıcısındır, Instagram hesabının kapatılmasını önemsemiyorsundur. O zaman bir şey diyemem. Ancak bir işletme olarak, bir marka olarak neden bunu yapıyorsunuz kendinize? Kim size dedi takipçi sayınız çok olursa, beğeni sayılarınız yüksek olursa daha çok satarsınız diye? Yıllarca emek verdiğin, satış almaya çalıştığın, belki de internetteki en büyük gelir kapın olan Instagram hesabın yarın ihlalden dolayı kısıtlanınca ya da kapatılınca ne yapacaksın? Şunu bir anlayalım. Sahte büyüme kısa sürede organik erişiminizi düşürür. Hile hurda ile satış yapmaya çalışacağınıza düzgün ürünler üretip makul bir fiyatla doğru reklam verin lütfen. Emin olun, zamanla istediğiniz satış hacmine ulaşacaksınız. Doğru düzgün işinizi büyütmek varken neden böyle saçma riskler alıyorsunuz? Neden bir işi doğru yoldan yapmak yerine hep hızlı şekilde para kazanmanın peşindesiniz? Gerçekten anlamıyorum. Anlayan varsa yorumlarda anlatsın lütfen. Takipte kalın.